Yeni tip koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında elli altı saatlik sokağa çıkma kısıtlaması uygulaması Cuma günü saat yirmi bir itibariyle başladı. Pazartesi sabah sıfır beş itibariyle sona erdi. Kısıtlama süresi içerisinde evlerine çekilen vatandaşlar kısıtlamanın bitmesiyle birlikte kendisini cadde ve sokaklara attı.
Paylaşma.
Düzce kent merkezinin en yoğun noktalarından olan İstanbul Caddesi, Spor Sokak ve Gaziantep Caddesi'nde insan trafiğinin yoğun olması duyarlı vatandaşları tedirgin etti.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
İnsan yoğunluğu en çok banka, vergi dairesi müdürlüğü ve bazı devlet kurumları önünde oluştu. İşlerini halletmek için sokağa çıkmak zorunda olduklarını belirten vatandaşlar ise sosyal mesafe kuralına uymakta zorluk çekti.
Ben yarın giderim baba dedim, yapacağız dedi. Ee, iyi tamam oldu. Hadi görüşürüz.